Kadına Övgü kanalına hoş geldiniz. Kadının toplumdaki yerinden bahsetmek istiyorum. Sene olmuş 2024 ama biz maalesef hala bu konuları konuşuyoruz. Modern bir çağda 2024 yılında milenyum çağında şu konuştuğumuz konulara bak. Vallahi ben bu konuları konuşmaya utanıyorum. Hala bir kadın açık mı kapalı mı? Yahu böyle bir konu konuşulur mu ya? Siz kafayı mı yediniz ya? Siz ne gerici ne yobaz insansınız ya. Kadından bahsediyoruz arkadaşlar, kadından. Ayrandan değil. Ayranın açığı kapalısı olur. Kadının açığı kapalısı mı olur ya? Bu nasıl bir yobazlık? Bu nasıl bir gericilik ya? Bu kadınları artık ayrımcılığa uğratmayın. Bu kadınlara şiddet uğratmayın. Yani bir kadının gelişimini engellemek, toplumunun gelişimini engellemek demektir. Genç kızlarımızın, kadınlarımızın güçlendirilmesi toplumumuzun geleceğini aydınlatacaktır. Kadınların haklarını savunmak demek sadece bir grup insanın değil, tüm toplumun sorumluluğudur. Kadınların özgürlüğü toplumun özgürlüğüdür. Yani sene olmuş 2024. Ben hayret ediyorum ya. Yani biz bunları bas bas bağıracağız, bas bas söyleyeceğiz arkadaşlar. Yani kadınlar çiçektir ya. Yani siz bu çiçekleri soldurmayın. Hangi devirde yaşıyoruz? Gidin mağaranızda yaşayın ya. Yani ben sizin gerici düşüncelerinize karşı burada mücadeleye devam edeceğim. Bütün kadınların arkasındayız. Yani bu modern çağda eşitlik ve özgürlük taleplerinin bu kadar reddedildiğini görmek utanç vericidir.